Yaşam koçunuz için hazır mısınız? <laughs> Doğu Demirkol!
Big Japan off, is getting through. Big Japan.
Bunu Zeki Demirkubuz'a yapmadığına eminim.
Yok, Zeki Demirkubuz'a yaptığıma eminim ben de. <laughs> Ayşe'ye kademeli ve sistematik şekilde yürüdüm. Çat tescil gidiyor hemen.
Evet sevgili geliyor masaya, siz artık tescillendi hani.
Evet, tamam, şu anda okey. Şu an şu samimiyetle bunu anlıyorum.
<laughs> Aşko 9001 hani ISO 9.
Çat diye gidiyor. <laughs>
Kapına dayanıyorum. İşte soygun başlıyor. Kapındayım falan. Abi adam benimse ben niye adamın evine izinsiz gidiyorum bir kere?
Sen ne yaşadın?
Ağlama yüreğim sana. <laughs>
Nasıl tokadı yer gider biliyorsun değil mi?
Evet.
<laughs> Çat diye.
Çok da şakasını vermeyelim diye de düşünerek.